1.30'dan gece de içtim ha. Yine banyo yok. Yine ekmek yok. Verdiğiniz ekmekleri de zaten alırsınız.
Ekmek yemiyor musun lan?
Ne o 5 kilo ekmek yiyoruz, 20 kilo da veriyor.
Lan oğlum mal mal konuşma lan.
Komutanım şaka maka bir tane şimdi bu ilaç alıyoruz ya, onun parasını bizden alacak mısınız?
Tabii alacağız ama.
Para olmayan da askerlik yapacak ha.
Komutanım, bir yarış yere varacaktık, biz de varabilir miyiz?
Nasıl lan?
Para vermeyen askerlik mi yapacak?
Murat. Öğren de bize akşam anlat.
Şimdi sözleşmeli erlik var ya,
Verecek.
He?
ortalığı şey
Yapacak.
Hasan Asubay ve Onur Asubay'ı söyle.
Kaç paralık ilaç aldın?
Ben ilaç milaç almadım. Çok şükür iyi sağlığım. Hiçbir şeyim yok.
Murat. Murat.
Senin savunmanı alalım ya bir askerin 15 gün uzasın.
Niye? Bir hatam yok ki.
Üstlerine karşı disiplinsizlikten.
Yok komutanım, ne diyorsunuz siz? Hiçbir şey gördünüz mü? Komutanım. Ben hiç disiplinsizlik yapmadım ki.
Oğlum şimdi kalktın gittin buradan. Ben sana kalk git dedim mi?
Yok da dedim belki döversin versin ama kalktım dedim ya. Doğan Çavuş geldi.
Ha gel. Bak.
Doğan Çavuş değil lan.
Şey Doğan Asteğmen'im.
<laughs>